Maalesef dedim ya, bir bütçe geçirdik. Bütçede komisyon toplantılarında ben bakanlıkların hepsinin komisyon toplantılarına katıldım. Maalesef tüm yatırım bakanlıklarının projelerine baktığımızda Aydın hiçbirinde yok. Aydın üvey evlat muamelesi görüyor. Oysa Aydın'ımızın tarımıyla, yeraltı zenginlikleriyle, turizmiyle, doğasıyla, her şeyiyle cennet olan bir ilimiz. Ama Aydın şu an iktidarın gündeminde maalesef yok arkadaşlar. İşte hepimiz Aydın'da yaşıyoruz. Tarım zaten içler acısı. Şimdi özellikle bu sene incir üreticisi perişan oldu. Ürünü elinde kaldı, satamadı. Ya düşünün, 2023 yılında Tariş'in açıkladığı zeytinyağı fiyatı 305 liraydı. Bugün önce 305 dediler, sonra 295'e düşürdüler. Şimdi 240'a kadar düşürdüler. Daha kötüsü vatandaş bunu yurt dışına ihraç ediyordu. Güzel de satıyordu üreticimiz. Ona da kota koydular. Amaç enflasyonu düşüreceğiz. Peki yani enflasyonu düşürmek amaçlı tarımla uğraşan çiftçimizin siz ürünün fiyatını düşürürseniz maliyetler girdiler zaten sizin verdiğiniz fiyatın çok üzerinde. O zaman nasıl olacak? Diğer taraftan bakıyorsunuz ciddi anlamda bir kuraklık, susuzluk var. Yani bir ürün politikası yok. Tarım Bakanlığı bununla ilgili bir çalışma yok. Vatandaş ne ekeceğini artık bilemez hale geldi. Yıllardır zaten toprağımız, suyumuz, havamız jeotermal yüzünden kirletilmiş, mahvolmuş. Bununla ilgili defalardır toplantılar yapıyoruz. Bir denetim yok. Kağıt fabrikası küllerini dağın başına götürüp oraya daha ekonomik olsun diye dökmek istiyor. Ya orada dünya kadar zeytinimiz, incirimiz, bir sürü ürünümüz, mahsulümüz var. Ya bu doğa katliamından bıkmadılar. Yani sermayenin uşaklığını yapmaktan bıkmadılar.